Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bunu sürekli tekrarlayacağım ama kimse benim neyimi sorgulamayacak? Star Wars sevgimi tabii ki de. Başlangıçta şunu belirteyim. Listede iki tane Respawn oyunu var abi. Çok üzgünüm, çok iyi bu adamlar. Gerçi bu oyun listeye birazcık fan servisten dolayı giriyor ama öyle bir servis de yok zaten. Hani şimdi anlatınca göreceksiniz. Zaten muhtemelen oyunu bitirmiş olanlar hemen o sahneyi tahmin ettiler bile. <laughs> Şimdi Jedi Fallen Order'da aslında resmi olarak daha henüz Jedi olmamış bir karakteri, Cal Kestis'i kontrol ediyoruz.
Execute Order sixty-six.
Devreye girdikten sonra hayatta kalmış çıraklardan birisi bu arkadaş. Ve bir şekilde gölgelerde yaşamaya başlamış. Yani kendini çok belli etmeden hayatını devam ettiriyor. Neyse sonra oyun başlıyor abi. Bir şekilde ilerliyoruz falan filan derken bir sürü olay oluyor. Şimdi oyunu tamamen anlatmayacağım. Sonra oyunun finaline doğru oyunun başından beri peşimizde olan Second Sister'la bir boss fight yaparız. Ardından bir sinematik girer. Second Sister bir donar kalır böyle. Bir gerilimi hissedersin. Oyun sana o gerilimi çok güzel verir. Ve arkadan Darth Vader gelir abi.
That doesn't look good.
You have failed me, Inquisitor.
Bak şimdi bile anlatırken tüylerim diken diken oldu. Dur Nuri, indirme. Ardından Cal Kestis Darth Vader'ı gördüğü anda oğlum bu hiç iyi gözükmüyor lan der. Ve gerçekten de iyi gözükmüyordur zaten o andan itibaren. Şimdi burada öyle bir sekans başlar ki abi. Darth Vader bir boss savaşı değil, resmen bir doğal felaket olarak yansıtılır böyle oyuncuya. Yani artık o aşamada ona karşı koyamazsınız. Sadece hayatta kalmaya çalışırsınız. Sonra bir şekilde abi Darth Vader'ın elinden kurtuluruz. Böyle sinematik girer, gamepad'i kenara bırakırız. Ellerimize bakarız, kanter içerisinde kalmışız. O gerginliği sana öyle bir vermiştir ki oyun. Aa, inanılmazdır. <laughs> Böyle anlatamam size. İşte Star Wars Jedi Fallen Order'ın finali de böyledir abi. Böyle de bir sahne yapmıştır bu adamlar. Evet, Darth Vader kullanarak inanılmaz bir fan servis var ama çok da güzel bir fan servis var. Sonraki oyun.